Merhaba sevgili balık burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yirmi beş Kasım haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu balık olan, güneş burcu balık olan ve ay burcu balık olan tüm balık burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar diyecektim ama dünya kartı gelmiş, gördünüz mü? Biraz karıştırayım, tekrardan gelirse gelir, tekrar gelmek istiyorsa tabii ki. Benim sakarlığım çünkü elimden düştü. Kartları bugün açamıyorum. <laughs> Evet, bakalım bu haftanız nasıl geçecek? Aylık burç yorumlarınızı yetiştiremedim sevgili balıklar, fark ettiniz mi bilmiyorum ama bu videodan sonra hemen çekime devam edeceğim, merak etmeyin. Evet, bakalım haftanız nasıl geçecek? Kupa şövalyesi, güç kartı, para dokuzlusu, güneş kartı, kılıç yedilisi. Şöyle bakalım. Denge kartı, para yedilisi, para kraliçesi, para prensi, joker. Evet, ilk önce unutmadan burçlardan bahsedeyim. Şimdi burçları unutuyorum sonradan. Burada bir aslan burcu çıkmış ve de e, yay burcu, bir de başak burcu çıkmış. E, Başak, Oğlak ve Boğa burcu da diyebilirim sevgili balıklar. Şimdi burçlardan bahsettiğime göre artık yoruma başlayabilirim. Sonradan unutuyorum diye eklemek istedim hemen. Evet, şimdi e, bu hafta bir haberleşeceksiniz sanki. Ya siz birisiyle haberleşmek istiyorsunuz ya da sizinle birisi haberleşmek istiyor. Bir haberleşme var sonucunda burada ama çok sevdiğiniz birisiyle iletişime geçeceksiniz, haberleşeceksiniz. Size güzel bir teklif sunacak gibi gözüküyor. Bu haberleşmenin sonucunda bir teklif geliyor, daha doğrusu teklifiniz yolda.
Şimdi bu teklif, gelen teklifi kabul edecek misiniz, etmeyecek misiniz bilmiyorum ama o kadar güçlendirecek gibi gözüküyor ki sizi. Bu gelen teklif her neyse sizi çok seven birisinden geliyor hem de çok güç sahibi olacaksınız ve bu gücünüzle birlikte hayatınıza bir çeki düzen vereceksiniz, bir toparlayacaksınız, bir rahatlayıp derin nefes alacaksınız gibi gözüküyor. Hayatınızda bir aydınlanmaya gittiğiniz gözüküyor, bir murada erme durumu var. İçinizdeki çocuk o kadar mutlu olacak ki belki çocuklarınızın babasıdır, belki e, bir çocuk haberidir, belki sizi mutlu eden bu gelen haber belki bebek haberidir, bilemiyorum ama burada ya bir bebeğin mutluluğu var, ya çocuklarınızın mutluluğu, ya bebek haber almayla sizin mutluluğunuz ya da içinizdeki çocuğun mutluluğu. Yani bir çocuğun mutluluğu var burada sevgili izleyicilerim. Etrafınızdaki insanlar sizi o kadar kıskanacak ki böyle sizi nasıl mutsuz edebilirim diye şaşıracaklar da biraz sanki sizin dengenizi şaşıracaklar gibi. Manipülasyonlara gelmeyin, manipüle edilmelere gelmeyin sevgili izleyicilerim. Hayatınız gayet keyfiniz yerinde gibi gözüküyor. Belki dışarıdan öyle gözüküyorsunuz bilemem ama burada sizi kıskanan o kadar çok insan var ki bakın kılıç yedilisi kıskanç insanların varlığından bahseder. Ve sizin her şeyinizde gözü var, göz dikmiş. Burada böyle hasetlik yapıyorlar. Sizi kavgaya sürükleyebilirler. Arkanızdan dedikodu yapabilirler. Ne yapıyoruz? Aldırış etmiyoruz. Çünkü sizin keyfiniz gayet yerinde ve keyfinizi, rahatlığınızı koruyorsunuz. İnsanların dediğini umursamıyorsunuz. Anlaştık mı? Şu dengenizi bozmak yok. Bakın böyle biraz bu yüz, buradaki kişiler yüzünden o kadar mutluyken buradaki insanlar yüzünüzden, yüzünden dengenizi kaybedeceksiniz. Kaybetmeyin. Mücadelenize devam edin. Yapmak istediğiniz her neyse elinizi kolunuzu bağlayacaklar, yapamazsın diye sürekli size belki ya baskıda bulunuyorlar. Şuradaki kişiler yaptığınız işleri kıskanıyor. O yüzden yapma, yorulursun. Yani bunun geleceği var mı? Bunun sonu var mı? Sürekli bir şeyler söylüyorlar ve sizi böyle bakıp durduruyorlar. Yani acaba gerçek mi diye. Hani dengenizi kaybediyorlar. Oysa ki siz o kadar güzel bir hayatınıza çeki düzen vermişsiniz ki tamam sizin hayatınıza güneş doğmuş ama oradaki insanların e, davranışlarıyla, haliyle, tavrıyla sizi soğutmuşlar gözüküyor. Önümde geleceğimi göremiyorum. Onlar belki de haklı söylüyorlar diye dengenizi kaybettiğiniz gözüküyor ama hayır. Sakın sakın kaybetmeyin. Bakın burada e, Kupa Kraliçesi eğitimden de bahseder. Belki bir eğitimle ilgili eğitime ne gerek var? Alma. Yapamazsın ya da ne gerek var? Ee, yani eline bir şey geçecek mi bunları yapmakla diyor olabilirler. Asla vazgeçmeyin. Bu fırsatı yakalamışsınız madem devam edin. Sizi soğutmuşlar bazı konularda, bazı hikayelerde. Bakın yani yaptığım emekler boşa mı diye emeklerinize bakıyorsunuz. Geçmişe bakıp dönüyorsunuz. Bu zamana kadar neler yaptım, ne yaptım, şimdi ne olacağım, daha sonra ne olacağım? Bunu düşündürmenize vesile olmuşlar ama siz bu yaptığınız eylemlerle, hikayelerle gerçekten de kendinizi garantiye alıyorsunuz. Kendi hayatınızı sağlamlaştırıyorsunuz, güzelleştiriyorsunuz ve bilgi bilgidir, eğitim eğitimdir veya da e, burada Başka bir şeydir belki. Hani güzel bir bolluk bereketin geleceği gözüküyor. Hayatınızda neyin hani para yönünden de bolluk bereket geliyor. Belki de bir şeyin garanti olmasını istiyorsunuzdur. İlişkilerin, sevginin, saygının, belki malın, mülkün, işte onlar da bir garanti olacak sizin hayatınızda gözüküyor. Yaptığınız işe devam edin sevgili izleyicilerim. Madem fırsatını buldunuz, madem sıfırdan bir hayat oluşturmak istiyorsunuz, İşte şimdi tam zamanı, sakın pes etmeyin. Sıfırdan bir hayat sizi bekliyor. Şimdi bulunduğunuz mevcut hayattan, hikayeden bambaşka bir hayat sizi bekliyor. Bunu unutmayın. Mücadelenize devam edin. Şu rahatlığı yakalayacaksınız. Şu rahatlığı yakalayacaksınız. Madem öyle sevgili izleyicilerim, güzel bir fırsatı yakalamışsınız. Pes etmek yok. Şunlara inanmak yok. Şu dengenize şaşırmak yok. Anlaştık mı? Sıfırdan bir hayat sizi heyecanlı bir hayat ama öyle böyle değil. Heyecanlı, ayaklarınızı yerden kesecek bir hikaye bekliyor. Yaptığınız eylemlerle kafanızı karıştırmalarına izin vermiyorsunuz. Anlaştık mı? Evet, şimdi de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. İki defa söyledim ama yani biraz canım sıkılıyor. Böyle insanların hayatlarına burnunu sokuyorlar ya. Biz böyle güzel güzel bakın nasıl mutlu mutlu başlıyoruz bir şeylere. Sonra geliyorlar, hevesimizi kırıyorlar. O yüzden iki kere söyledim <laughs> galiba. Kaç kere söyledim bilmiyorum. Biraz moralim bozuluyor böyle hayatlara, insanların hayatına karışanlara. Yani bırakın insanlar ne istiyorsa onu yapsınlar, değil mi? Bir şeyler hissediyoruzdur ki yapıyoruzdur. Hatta bizim bir yaşam yolculuğumuz vardır. O yöne doğru gidiyoruz. Herkesin yaşam yolculuğu hikayesi bir değil ki. Biz böyle mutlu oluyoruzdur. Onlar da evde oturarak mutlulardır. Herkes kendi hikayesinde mutlu olsun. En güzeli odur. Yani engel olmaya ne gerek var? Evet, iş konusunda biraz endişelisiniz, biraz telaşlısınız, biraz korkularınız var gibi gözüküyor. Burada çok fazla sezgileriniz açık. O yüzden e, bu hafta işe başlayınca şöyle olur, böyle olur diye belki de bugün pazartesi sendromu yaşamış <laughs> olabilirsiniz. Pazartesi olduğu için biraz geciktirdim işte rahatsızlığım için ama e, umarım yetişir. Sonuçta çok da gecikmediğimi düşünüyorum. Affınıza sığınarak sevgili balıklarım. Görünürün arkasındaki olaylar ileri gitmeni engelleyecek korkularından kurtul diyor. Bakın, ileri gidecek engellerden kurtul, kurtul, korkulardan kurtul. Size belki bir korku oluşturdular iş, meslek, kariyer hayatınızda. İleri gitmenizi engelleyecek korkular oluşturmuşlar. Onlardan kurtul ve yoluna devam et diyor. Burada toprak sekizlisi, becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Bakın burada yeni yeni şeyler öğreniyorsun kariyerin için diyor. Ama burada o becerikli işin ödüllendirilecek, hiç merak etmeyin. Yeni yeni öğrendiğiniz, aldığınız eğitimler varsa okula geri dönme diyor. Yeni yeni bir şeyler öğrendiğiniz gözüküyor. Burada ne öğrenmen gerekiyorsa öğren, kendine bir hedef belirle ve bunun ödülünü alacaksın mutlaka, merak etme diyor. Becerikli iş ödüllendiriliyor.
Evet, ödülünüzü alacaksınız, merak etmeyin. Ateş dörtlüsü, mutluluk, huzur ve bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması. Bakın burada e, mutluluk sizi bekliyor ama huzur ve bolluk da geliyor. Bakın şuradaki huzurunuz görüyor musunuz? Elinde tutan para. Para konusunda huzurunuz yerine gelecek sevgili izleyicilerim. Burada bolluk bereketin geldiği yetmemiş gibi ailecek mutlu olacaksınız hepiniz ve bu projeniz her neyse o başarıyla tamamlayacağınız gözüküyor. Bir de şunu alalım bitsin. Burada su şövalyesi diyor ki aşık olmaya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Burada ise şöyle bir şey söylüyor. Belki bir sosyal bir davette, iş yerinde belki bir sevdiğiniz birisiyle bir buluşabilirsiniz. O kişiyle hayatınızı birleştirebilirsiniz. Bir anda ilk görüşte bir aşk vardır ya hani, belki bir sevdiğiniz birisiyle, aşık olacağınız, evleneceğiniz birisiyle belki de karşılaşma fırsatı yakalayabilirsiniz. Veya da çok böyle deliler gibi sevdiğiniz bir iş vardır. Bu iş beni mutlu eder dediğiniz bir iş teklifi gelebilir size bu kalabalıkta ya da bir etkinlikte ya da işinizde o kadar iyisinizdir ki size bir terfi haberi gelebilir. E, işinizde bir üst seviyeye çıkabilirsiniz gibi gözüküyor. Burada duygularını dengele diyor. O kadar böyle duygu, e, duygu yoğunluğu yaşayacaksınız ki ayaklarınız yerden kesilecek bir haber geliyor size sevgili izleyicilerim. Böyle mutluluktan uçacaksınız da ayağını yere sağlam bas, sakin ol diyor. Hislerini kontrol altına al. Burada güzel bir haber gelecek gibi gözüküyor. Bir teklif geliyor daha doğrusu. İş teklifi olabilir, ortaklık teklifi olabilir. Ee, belki de bir terfi, yükseliş, bir, bir ekibin başına geçme, birilerini yönetme. Böyle bir teklif gelecek gibi gözüküyor. İşte burada e, duygularına hakim ol diyor. O heyecandan her şeyi gözün görmeyebilir. Dikkat et demiş. İşte burada e, e, burada güzel bir teklifle birlikte hayatınızda bir değişiklik olabilir sevgili izleyicilerim. Çünkü şurada bir değişiklik vardı. Yeni bir e, mevki, yeni bir terfi, yeni bir iş haberi, belki de yeni bir ortak anlaşma, yeni bir haberle birlikte güzel bir başlangıç da yapabilirsiniz bu haftanın sonuna doğru sevgili balıklar. Evet, bu kadardı benim yorumum. <laughs> Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Biraz kısa oldu ama rahatsızlığımdan dolayı artık bu hafta böyle geçsin. Bazen böyle kısa kısa yapayım. Bazılarınız gerçi şikayetçi oluyorsunuz uzun oluyor diye ama tek tük çıkıyor. Ee, kısa olunca da bu sefer çok kısa oldu diyorsunuz. Ben de bilemiyorum, hikayeler nasıl devam ediyorsa o şekilde oluyor. Evet, şimdi yine de anlayışınıza sığınaraktan vedalaşmak istiyorum. Benimle uyumlandıysanız da alta yorumlarınızı bekliyorum. Ve şimdiden de çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için, beğenileriniz için ve beni izlediğiniz için tabii ki çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi güzel, çok güzel bir hafta diliyorum sizlere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.